Onlar hakkında en ilginç şey yeniden canlandırma yetenekleri. Birçok amfibi yeniden canlandırma yeteneğine sahiptir. Ancak su semenderleri rekabeti suyun dışına da taşırlar. Uzuvlarını sadece görünüşte mükemmel şekilde yenilemekle kalmazlar, aynı zamanda omurilik, çene, kuyruk ve cildi yeniden canlandırırlar. Kolaylıkla. Uzuvlarını kaç kere keserseniz kesin, mükemmel bir şekilde büyüyecekler her seferinde. Üstelik uzuvlarını nereden kestiğinizi bile anlayamazsınız. Ayrıca omurgalarının bir kısmını keserseniz yaklaşık 1,5 ay içinde geri çıkar ve öncekinden daha az yıpranmış bir şekilde olur. Aynı zamanda kansere karşı diğer türden çok daha dayanıklıdırlar. Vücutları bu şekilde çalışır. Uzuv kesiminden sonra uzuv alanında hücreler kimliğini kaybeder. Bu nedenle deri hücreleri ve kan hücreleri olmak yerine kök hücrelere benzer hale gelir. Buna pluripotent hücreler denir ve vücudun ihtiyaç duyacağı herhangi bir hücre veya dokuyu onarabilirler. Bu kök hücreleri yeni mükemmel bir uzuv, gerekli tüm hücreleri ve dokuyu oluşturmak için kullanıyorlar. Bu fenomen kurbanlara, uzuvlara ve hatta kanserlere yardımcı olma potansiyeli nedeniyle bilim topluluğunun gözde bir parçası.